Hastanelerin vurulması, çocukların öldürülmesi, Tevrat'ta filan bunların hiçbir şey yoktur. Yapamazsın. İnsan hakları beyannamesinde yapamazsın. Ama burada görüldüğü gibi bu çocuklar nasıl vuruluyor? Hastanelerde bunlar nasıl öldürülüyor?
İsrail'in Filistin'de sivilleri öldürmesine karşı yeterince ses çıkarılmamasını eleştirdi. Savaşın bir borçluluk psikolojisiyle değerlendirilmemesi gerektiğini söyledi. İsrail'e borcu olanlar rahat konuşamıyor dedi.
Biz elimiz kolumuz bağlı mı duracağız? Buna karşı sesimizi çıkarmayacak mıyız? Eğer burada elimiz kolumuz, dilimiz bağlı kalırsak bunun tarihi hesabını veremeyiz. Onun için bir borçluluk psikolojisi içerisinde İsrail-Filistin savaşını değerlendirmemek gerekir. Bakın ben rahat konuşuyorum. Çünkü bizim İsrail'e borcumuz yok. Borçlu olsak bu kadar rahat konuşamayız. Ama borçlu olanlar rahat konuşamıyorlar.
Almanya Başbakanı Olaf Scholz'la ortak basın toplantısında konuşarak Almanya'ya çağrıda bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, insani ateşkesi birlikte sağlayalım diye konuştu.
Bir hafta sonra Sayın Steinmeier İsrail'e gidiyor. Kendisinden ricada bulundum. Dedim siz bir taraftan tutun. Bize düşen görev neyse biz de diğer taraftan tutalım. Önemli olan bu insani ateşkesi birlikte sağlayalım. Ve bu adımı eğer atar, böyle bir insani ateşkesi birlikte Almanya, Türkiye, diğerleri sağlayabilirsek özellikle bu ateş çemberinden bölgeyi kurtarma imkanını yakalarız.